Gerçekten biz buralara daha önceleri affedersin hayvanlarla bırak yaya gidemiyorduk. Dağı taşı deldi, Allah razı olsun bu devletimizden, başta Şehitkamil Belediyemizden. Dağı taşı deldi, şu kayaların arasından bu yollarımızı bu tarafa açtı. Bu taraf böyle gitti. Bir de köy neresi, biz neredeyiz? Artı köyün öbür tarafında on kilometre şu karşı görünen çatal yollar var bakın. Harita gibi yollar açıldı. Allah razı olsun. Herkes şimdi fıstığının başına, bağının başına, yani e, şehirli buradan arazi almışsa arazisinin başına Mercedes'ine binsin gelsin, babanı da bana atsın. Tekerine taş değmez, altı yere değmez. Dağı taşı geldik, buralara kadar geldik. Allah'a şükür yani. Ben bu hizmeti veren başta devletimizden Allah razı olsun. Ondan sonra Şehitkamil Belediyemizden Allah razı olsun. Hizmet çok kolay değil. Hizmet kolay değil. Hizmet verirken de böyle dağı taşı delik de yol açmak da kolay değil. Her insana nasip olur. Her devlet yöneticisine nasip olmaz bu yollar yani. Bunlar insanın medeniyetidir. Yol medeniyettir. İşte sosyal belediyecilik dediğin bu belediye, bu işte. Sosyal belediyecilik yapacaksan önce insanın arazisine vatandaşı aracıyla götüreceksin. Sırtında şeleyle odunuyla gitmeli değil insan. Gelecek beyefendi gibi iş fıstığının içinde çalışacak, fıstığını toplayacak, bağını sepetine koyacak.
Götürecek, şehirde yiyecek, gelirken de tekrar pazara günü köye dönüşünde diyecek ki ya ne güzeldi, gittim bahçemin başına, arabamla durdum, fıstığımı topladım, bağımı topladım. Tekrar bu pazar daha gideyim, hadi çocuklar bin arabamıza gideyim diyebilecek şekilde yollar açıldı. Allah bin defa razı olsun. Buna vesile olandan, yapandan, bu yolları bize açandan, başta gene söylüyorum Şehitkamil Belediye Başkanımızdan, Başkan Yardımcılarından, Murat Bey'den hepsinden ayrı Allah razı olsun. Buraları bize bir güzelliği yaşattılar. İşte yani bu dağları kırmak çok kolay değil. Allah bin defa razı olsun.
Önceden buraya bırak hani hayvanlarla çıkamıyorduk. Hani iki geçi yan yana gitmez burada. Ama şimdi traktörle arazimize, arazimize gittik. Görüyorsunuz hani arazimizi, yollarımızı yaptı. Allah razı olsun devlet büyüklerimizden, belediye başkanımızdan, devletimizden Allah yüz bin sefer razı olsun. Hani daha bundan iyi hizmet ben göremiyorum yani şu hani var mı daha bak hele şu, şu kayalara bak hele. Bakın şu kayalara. Bunları deldi yani devlet deldi. Bunları hani vesile olan da muhtarımızdan, Büyükşehir Şehitkamil Belediye'mizden herkesten Allah razı olsun diyeceğim kelime bu.
Burada evvel iki tane geçi, ben sürü yöneticisiyim. Damızlık koyun geçi yetiştirici birliğinde. İki tane geçimiz yan yana buradan geçemezdi hayvanlar. Şimdi direktörle sularını götürüyor hayvanlara. Arazide suluyor, ayağa taşa değmeden arazimize giriyor. Bütün devlet büyüklerimize selam olsun. Hepsinden Allah razı olsun. Başta Menderes kiyamız olmak üzere hepsine teşekkür ederim. Rıdvan Başkanıma da teşekkür ederim. Bize bu hizmetleri sundukları için ben köy halkı olarak herkesten minnettarım bu yolların açıldığına.